Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün çok mütevazi, güzel bir abimizin yanındayız. Hepinize selam olsun bu arada. Tek başımayım. Güzel abimi çekmiyorum çünkü söz verdim. Kendisi Diyarbakır'da bilinen bir abimizdir. Tanımayan da yoktur. Güzel de kuşlar besler. Az ve öz besler ama bütün Türkiye çapında abimizi tanırlar. Sağ olsun beni çağırdı. Yaklaşık 500 kuşu var. Benim şahsıma verecek. Allah kendisine razı olsun. Kuşları hemen geçiyorum, çekeceğim. Kendisi de yanımdadır. Kendisi yüzünü göstermiyorum. Zaten kümesi tanıyanlar tanır. Her baba adıma da kuş vermez bu kümesten. Bismillah diyorum. Başlıyorum. Şimdi ben tek başımayım. Kendim çekeceğim. Arkadaşlar şöyle muazzam böyle güzel bir kümes yapmış. Allah size versin. Zaten az kuşu var. İşlerin yoğundan dolayı bütün kuşları bana verecek. Arkadaşlar kuşlar bunlar. Bunlar söküse söküktür. Kostüm kuşu olarak sayalım. Takla da atıyorlar. Şöyle boz dumanlı dişimiz var. Mükemmel. Kuşumuz süper uçup oynamış. Bilginiz olsun. Hem metrajlı hem tempolu, taklalı, sefer sayısı fazla. Arap dişimiz ile dumanlı erkeğimiz takımdırlar. Dumanlı ile boz dumanlı onun yavrusudur. Artı siyah onda onun yavrusudur. Kuşlarımız hem uzun metrajlı, Türkiye çapında bilinen kuşlardır. Onu da belirteyim. Dumanlı yavrumuz hazırdır. Arap yavrumuz hazırdır. Boz dumanlı yavrumuz yani püsküren de yeni başlamış. Beyaz arka tepelerimiz hem çok seferli hem çok uzun metrajlıdırlar. Bilginiz olsun. Hele ki şu çakmaklarımız olmazsa olmaz olan kuşlardır. Hem seferleri fazladır, hem metrajları güzeldir. Zaten buradaki kuşların tamamı hem uzun metrajlı hem seferleri fazla olan kuşlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim yavaş yavaş. Hatta ben şöyle çıkartayım. Tek başıma olduğum için. Bakın burada da bir çift yavru var. Erkeği de kaybolmuş. Bu güzel kuşlarımızı getirip canlı mezata siz hobidaşlarımıza sunacağız. Görüyorsunuz kuşlarımız takım çakmaklı, Diyarbakır'da basmalı deriz. Kara erkekle Arap dişi eştir. Boz dumanlı yeni başlamış. Dumanlı yavru hazırdır. Arap yavru da hazıra yakındır. 3 tane hazır kuş var. Boz dumanlı dişi yani püsküren büyük uçup oynamış. Zaten beyazlar anlatılmaz. Bu güzel kuşlarımızı getirip canlı mezata size sunacağız.
Her zaman olduğu gibi hedefimiz ve emeğimiz az ve öz, en kaliteli, en güzelleriyle. İnanın bu kümesten herkese kuş çıkmaz. Herkese çıkmaz diyorsam çıkmaz yani, bundan emin olun. Beni sevdikleri için sağ olsun abim bana bunları armağan ediyor. Ben de getirip sizlere sunacağım. Bu güzel kuşlarımız akşam 21'de, 21.30'da daha doğrusu canlı mezatımızda olacak. Siz değerli hobidaşlarımıza sunacağız. Aklı olan adam şu Arap dişiyle şu dumanlı erkek kaçırmasın. Aklı olan adam aynı şekilde çıt çakmakları kaçırmasın ve kuş uçuranlar da Arap ile dumanlı yavruyu kaçırmasın diyorum. Artı boz dumanlı yani püskürenk bu dişimiz. İyisini isteyen değerlendirsin arkadaş. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ay maşallah. Yine diyorum vallahi kuş sahibinin ismini söylersem bütün Türkiye çapında insan tanıyor. Bütün Türkiye çapında insanlar tanır. Bilginiz olsun. Esen kalın, güzel kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bu kuşları değerlendirin.